Merhaba arkadaşlar. İkinci ünite yirmi üçüncü ders dönüşüm geometrisi iki. Arkadaşlar buradaki mevzumuz açıkçası öteleme. Öteleme yönlerimiz sağa sola, aşağı yukarıdır. Çapraz öteleme ile karşılaşmadığımızı söyleyelim. Bunu biraz sonra daha teferruatlı bir şekilde açacağız. Şimdi arkadaşlar karşımızda şekil birde görmüş olduğunuz bir üçgen var. Şekil birdeki üçgeni öteleyerek şekil ikideki formata getiriyor. Bunun nasıl yaptığını şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi kendimize bir referans noktası seçmemiz lazım. Yapmamız gereken işlem arkadaşlar bir A noktası seçip A noktasını diğer A noktasına götürmeye çalışacağız. Bize söylenen arkadaşlar iki birim sağa götür diyor. iki birim sağa götürdük. beş birim aşağı götür diyor. beş birim aşağıya getirdik. A noktasının yedi yeri. B için konuştuğumuzda iki birim sağa, beş birim aşağı dediğinde arkadaşlar buraya geliyor. C noktası için iki birim sağa, beş birim aşağı dediği için buraya geliyor. Yeni oluşan noktaları birleştirdiğimizde arkadaşlar karşımıza çıkan şekil ikinci şekildir diyeceğiz. Geçelim. Şimdi burada da arkadaşlar yapılması gereken ötelemeyi bulun diyor. İkisi de hazır verildiği için bir referans noktası seçeceğiz. Mesela birinci şekildeki C noktasını alalım. İkinci şekildeki aynı noktayı almak durumundayız, yoksa hata ederiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi birden ikiye gelmek için bir kere sağa gitmek lazım. Kaç birim geldiğimizi görelim. bir, iki, üç, dört. Ne diyoruz arkadaşlar? dört birim sağa hareket ettik. Bu bir. Arkasından buraya getirdiğimiz C noktasını aşağıya taşımamız lazım. bir, iki, üç, dört. dört birimde aşağıya hareket ettik diyeceğiz arkadaşlar. Yapılması gereken öteleme hareketimiz budur. Geçelim. Buradan sonra koordinat düzleminde arkadaşlar bir A, X, Y noktası. Bakın sağa ötelendiğinde şöyle düşünelim. Şurada gördüğünüz bir A, X virgül Y noktası sağa doğru ötelendiğinde otomatikmen X'e artacak. Sola doğru ötelendiğinde otomatikmen X'e azalacak arkadaşlar. Çıkarma yapacağız. Yukarıya ötelediğimizde Y'sinde bir artma söz konusu olması lazım. Aşağıya doğru ötelediğimizde de arkadaşlar Y'de bir azalma olması gerekiyor. Bunu bu şekilde düşüneceğiz. Nitekim bakın karşımıza soru geldi. A beşe eksi üç noktasının diyor beş birim sola. Şimdi hemen alalım. A beşe eksi üç noktasının beş birim sola. Buradan beş birim geriye gitmemiz lazım. Buradan da dört birim yukarıya gitmemiz lazım. Eğer beşi beş azaltırsak arkadaşlar kendisi sıfır olacak. Eksi üçü dört artıracağız. Yukarıya gidiyoruz. Buradan da eksi üç artı dört dersek bir olacak. Demek ki yeni koordinatlarımız sıfıra bir olacakmış diyeceğiz. Burada da zaten arkadaşlar bize tam olarak bunun tarifini yapıyor. Geçelim. Burada da örnekleri çözelim hemen. İlk etapta sağa sola bakalım. üç birim sola. Elimizde eksi iki vardı. Eksi iki, üç daha azalacakmış arkadaşlar. Eksi iki, eksi üç virgülü buraya koyacağız.
Hemen üç, iki birim yukarıya. Elimizdeki üçü iki daha artıracakmışız. Yukarı gittiğimiz için eksi beşe beş olacak diyeceğiz birinci noktamız. Şimdi üç birim sağa. Elimizde bir vardı. üç daha artıracağız. üç artı bire virgül diyeceğiz. beş birim aşağıya. yediyi de beş birim azaltmışız arkadaşlar. dörde iki olacak diyeceğiz. Gelelim buraya. Hemen ne diyeceğiz? üç birim sağa. X'i artıracağız. Eksi üçü üç birim artırıyorum virgül. Elimizdeki eksi beşi iki birim daha aşağıya. Eksi iki diyeceğiz. Aşağı aldığımıza göre sıfıra eksi yedi çıkacak. Yeni koordinatlarımız diyelim. Geçelim. Burada arkadaşlar yandaki şekilde kalem kelimesinin D doğrusuna göre yansımasını inceleyiniz diyor. Bu önemli bir mevzu. Buradaki olay arkadaşlar şöyle tarif edeyim ben size. Bunu bir kelebek olarak düşünün şöyle. Kanatları çok iyi çizemesem de. Kelebeğin kanatları kapandığında harfler tam olarak üst üste gelecek ve tam olarak üst üste bakacak. Bu sebepten dolayı zaten K'nın bir tarafı sağa bakarken burada sola bakıyor. E burada sağa bakarken açık gözleri burada sola bakıyor. L burada sağ sola bakarken buradaki L sağa bakıyor arkadaşlar. Yani kelebeğin kanatları gibi ne olması lazım? Kapattığımızda her şeyin üst üste kapanması lazım diyelim. Gelsin. Alfabemizdeki hangi harflerin y eksenine göre simetrisinin kendisiyle aynı olduğunu bulunuz demiş. Başlayalım arkadaşlar. Birkaç tane örnek yapalım. A diyelim, B diyelim, C, D, E'yi de yazalım. Y ekseni dediğine göre şundan bahsediyor. Yani kelebeğin kanatları gibi kapattığımızı düşünürsek arkadaşlar, A yine A oldu. Ama B'yi böyle çizmemiz lazım, C'yi böyle çizmemiz lazım, D'yi böyle çizmemiz lazım, E'yi böyle çizmemiz lazım. Gördüğünüz gibi A ve benzeri harfler arkadaşlar kendisi Y eksenine göre kendisiyle aynı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yansıma simetri ile aynı şeydir. Bazı yerlerde simetri diye geçer, bazı yerlerde yansıma diye geçer arkadaşlar. Her ikisinin de aynadaki görüntüsü düşünülmeli arkadaşlar. Koordinat düzleminde verilen bir x, y noktasının x eksenine göre yansıması. Bakın şöyle tarif edeyim ben, akılda kalıcı olsun diye. Şöyle bir A noktası alalım. X'e Y olsun arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Şurası X, şurası Y. Yani bu uzunluğumuz X, bu uzunluğumuz Y. Şimdi arkadaşlar beraber düşünelim. X eksenine göre yansımasını aldığımızda sadece ne olacak arkadaşlar? X eksenine göre yansımasını aldığımızda X'imiz yine aynı ama Y'miz ne oldu? İşaret değiştirdi. Y eksenine göre simetriğini aldığımızda, yansımasını aldığımızda da arkadaşlar bakın bu sefer Y'si aynı ama X'i işaret değiştirdi. Eksi X'e Y olacak. Orijine göre yansıma ile arkadaşlar, orijine göre yansımasını aldığımızda da ikisi birden işaret değiştirecek. Böyle düşüneceğiz. Yani x eksenine göre simetriğini aldığımızda y'nin işareti, y eksenine göre simetriğini aldığımızda x'in işareti, orijine göre simetriğini aldığımızda da ikisinin işareti birden değişecek diyelim. Şöyle.
yüz seksen derecelik dönme ile arkadaşlar, yani merkezil dönme diyorduk biz bunu, hatırlayın. Dönme ile yansıma aynı şeydir diyeceğiz. Şimdi x eksenine göre yansıması. Y'si işaret değiştirecek dörde üç. Peki y eksenine göre yansıması sadece x'i işaret değiştirecek. Eksi dörde eksi üç. Ama orijine göre derse ikisi birden işaret değiştirecek. Eksi dörde üç. X eksenine göre yansıması diyor. Ne diyeceğiz? Sadece y'si işaret değiştirecek. Eksi beşe iki. Y eksenine göre yansıması diyor. Sadece x'i işaret değiştirecek. beşe eksi iki. Orijine göre diyor. İkisi birden işaret değiştirecek. beşe iki diyeceğiz. X eksenine göre dediğine göre sadece y'si işaret değiştirecek. Eksi ikiye eksi bir. Y eksenine göre dediğine göre sadece x'i işaret değiştirecek. Bu durumda ikiye bir diyeceğiz. Orijine göre deyince ikisi birden işaret değiştirecek. ikiye eksi bir diyeceğiz. X eksenine dediğine göre sadece y'si işaret değiştirecek. yediye eksi üç. Sadece yedi y'si işaret değiştirecek. Yine beşe sıfır diyeceğiz. Y eksenine göre dediğine göre sadece x'leri işaret değiştirecek. Eksi yediye üç. Eksi beşe sıfır. Orijine dediğine göre arkadaşlar ikisi birden işaret değiştirecek. Eksi yediye eksi üç. Ne diyeceğiz? Eksi beşe sıfır şeklinde tarif vereceğiz diyelim. Geçelim. Burada da arkadaşlar bize der ki, burada da bize der ki uygulamamızda yukarıdaki kareli zeminde verilen üçgenin D doğrusu boyunca üç birim sağa, tamam, üç birim sağa bir referans noktası aldık. bir, iki, üç birim sağa getiriyoruz. Üçgenimiz şurada olacak. Arkasından da diyor arkadaşlar ötelemeli yansımasını çizin diyor. Önce öteledik, sonra yansımasını alıyoruz. Yansımasını aldığımızda da şu çıkacak. Neye göre? D doğrusuna göre. Yani kelebeğin kanatları gibi kapattığımızda tam olarak üst üste gelmesi gerekir diyelim. Arkadaşlar kolay gelsin diyelim. Başarılar.